NATO'nun Soğuk Savaş sonrası en büyük askeri tatbikatı olan Sarsılmaz Savunucu iki bin yirmi dört geçtiğimiz günlerde başladı. Mayıs sonuna kadar devam edecek olan tatbikata NATO'nun otuz bir üyesi ve aday ülkeleriyle İsveç'ten toplamda yaklaşık doksan bin asker katılıyor. Türkiye'de bu önemli tatbikata kendi askerleriyle katılıyor. NATO, Amerika'ya ait U S S Gunston Hall adlı çıkartma gemisinin Virginia eyaletindeki Norfolk'tan hareket ederek Atlantik'in diğer yakasına geçeceğini duyurdu. Ayrıca Kanada'nın Nova Scotia eyaletinden hareket ederek H M C S Charlottetown fırkateyninin de Avrupa'ya intikal edeceği açıklandı. Bu adımlar ittifakın güçlerini Kuzey Amerika'dan Atlantik'in diğer yakasına taşıyarak Avrupa Atlantik bölgesini takviye etme kapasitesini göstermeyi amaçlıyor. NATO'nun Soğuk Savaş sonrası en büyük tatbikatının Almanya, Polonya ve Baltık ülkelerinde gerçekleşmesi planlanıyor. Tatbikatın Rusya ile olası savaş senaryolarını içermesi bekleniyor. Ukrayna ile devam eden çatışmalar ve Rusya'nın olası saldırılarına karşı caydırıcı bir güç oluşturma amacı taşıyan NATO, bu tatbikatta stratejik önemde bir gösteri yapmayı hedefliyor. Rusya ise NATO'nun bu büyük çaplı tatbikatına hızlı bir tepki verdi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Alexander Geruşko, doksan bin askerin katılacağı bu ölçekteki etkinliklerin askeri çatışma riskini arttırabileceğini ve bölgesel güvenliği daha da istikrarsızlaştırabileceğini belirtti. Geruşko ayrıca Moskova'nın güvenlik ve savunma kabiliyetini sağlamak için tüm kaynaklara sahip olduğunu vurgulayarak provokatif gösterilere karşı korkularının olmadığını ifade etti. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Rusya'ya karşı kurulan Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü, NATO için en büyük tehdit hala Rusya olarak görülmeye devam ediyor.